Şu sıcak yaz aylarında bunalıp da tatile çıkamayanlar hiç üzülmesinler. Yaşayan ve yaşanan mekanlar ekibi olarak İstanbul'ların uğrak mekanı Aquamarine'i sizler için ziyaret ettik. Mekan otuz bin metrekarelik büyüklüğüyle alanında bir ilk olma özelliği taşıyor.
Tesisimiz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında faaliyete geçti. E, bu sene biz ikinci senesi olarak kabul ediyoruz. Çünkü doksan dokuz yılında kısa bir dönem çalıştık. E, tesisimizi bu yıl içerisinde de, bu yıllar içerisinde de e, bir takım eksikliklerini hep tamamlamaya yönelik çalışmalarımız oldu. Tesisimizde toplam e, sekiz tane havuzumuz var. Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin en büyük yüzme havuzu. E, iki bin altı yüz elli metrekare alana oturmuş, üç bin beş yüz metreküp su kapasitesine sahip, bir kırktan başlayıp iki yirmiye kadar derinliği olan bir yüzme havuzumuz. E, çocuklara yönelik altı yüz metrekare alana oturmuş, içerisinde e, on dört tane su kaydırağı olan bir yüzme havuzumuz, e, dört tane düşme havuzumuz, bunlara bağlı yedi tane su kaydırağı olan ve her birinin değişik özelliklerine sahip olan su kaydıraklarımız. E, önümüzdeki yıllarda bu su kaydıraklarımız sayısı da e, on beşe kadar da yükselecektir. Yine bu sene tesisimize eklemiş olduğumuz, mekanımızı daha e, genişletmek ve büyütmek amaçlı dalga havuzumuz. E, birinci savak ağzı dediğimiz dalganın son noktasına ulaştığı otuz beş metre uzunluğunda on değişik dalga boyu olan ve bu her dalganın e, kendine özgü de hareketleriyle e, içerideki müşteriler, misafirlerimize hizmet vermekteyiz. E, tesisimizin e, en büyük hedefleri içerideki misafirlerimize en iyi hizmeti vere-, verebilmek ve en güzel kaliteyi yakalayabilmek amaçlıdır. Mekanımızda e, çocuklara yönelik de çalışmalarımız var. Bunlardan e, en büyüğü e, yaz okulumuz. Geçen sene başlatmış olduğumuz, faaliyete sokmuş olduğumuz yaz okulu e, güzel çalışmalarımızda bu sene çok daha fazla bir e, rağbet görmüştür ve e, amacımız tesisimizdeki yaz okuluna katılan tüm çocuklara e, çok iyi yüzme e, öğretip burada e, günlerini, buradaki geçirdikleri günleri en iyi şekilde ve en daha doğrusu e, sağlıklı bir şekilde geçirmelerini amaçlamak ve aynı zamanda yaz okulunda bulunan öğretmenlerimizin hepsi e, spor öğretmenleri e, ve bunun anaokulu hocalarıyla da destek vermekteyiz. Tesisimizde yine e, bu sene faaliyete geçirmiş olduğumuz e, bir hayvanat bahçemiz var. Burada amacımız da çocuklara dergilerde ve e, gazetelerde görmüş oldukları hayvanları birebir orada tanıtabilmek, e, onlarla e, ne bileyim o hayvan ilişkilerini yaşatabilmek amaçlıdır. Tesisimizin e, yeşillendirmeye çok önem vermesi e, müşterilerimizi de misafirlerimizi de çok mutlu etmektedir. Geçen sene tesisimize e, on beş bin e, fidan diktik. E, bunlar da e, güneşlenme terası olarak kullanmaktayız. Müşteriler, misafirlerimiz e, bu güneşlenme terasında da e, güneşlenme şansına sahiptirler. Daha doğal ve daha güzel bir ortam e, yaratmak amaçlı yapay kayaları çalışmaları yaptık. Aquapark olarak e, en büyük hedefimiz içeriye giren misafirlerimize e, sekiz saat boyunca burada unutamayacakları bir atmosfer yaratabilmek. E, gün içerisinde e, her havuzumuzda aşağı yukarı bir animasyon e, olayları yaratırız. Çocuk havuzunda çocuklara yönelik bir animasyon e, yapılmaktadır. Aynı anda e, ücretsiz stepimiz vardır. Bayanlara yönelik stepleri, stepimizden faydalanma şansına sahipsiniz. E, tesisimiz cumartesi günleri bir de bayanlara yüzde elli indirim yapmaktadır. Bu da çalışan bayanlarda tesisimizde e, ağırlamak, ağırlamak amaçlı ve daha e, kaliteli müşteriyi de daha uygun rakamlarda tesisimizde misafir etmek e, düşüncesiyle. Tesisimizde görmüş olduğunuz bu para yükleme noktalarını ne diye soracak olursanız kolumda e, Tom diye e, adlandırmış olduğumuz e, bu tomlarla tesisimiz içerisinde alışveriş yapmakta müşterilerimiz. Tesis içerisinde biz nakit para akışını e, uygun görmüyoruz. Neden derseniz e, Hem bu şekilde e, bu sistemi uygulamakla içerideki e, hırsızlıkları engellemiş oluyoruz. Tesis içerisinde e, mayonuzda para taşı, taşıyamayacağınız için de bu T O M sistemi dediğimiz sistemde yükleme noktalarında T O M'un içerisine yükleterek alışverişlerinizi yapabiliyorsunuz. Daha sonra içerisindeki kalan parayı da çıkış noktalarında, iade noktalarımızdan da e, T O M'un içerisindeki para, e, kalan parayı da alabilirsiniz.
Asırlardan beri bir rüya şehridir İstanbul ve o rüya